Değerli basın mensupları, evet genel başkan yardımcılarımız gerekeni anlattı. Ben farklı bir açıdan anlatmak istiyorum. Tam 25 yıldır kadın doğum uzmanlığı yapıyorum. Bir anne babanın çocuk sahibi olmak için çektiği eziyetleri en iyi bilen insanlardan bir tanesiyim. 9 ay anne karnında çocuğunu taşıyor, doğumunu yapıyor, tam mutlu oluyor derken bir şebekenin eline düşüyor. Kimler tarafından? Hastayı artık müşteri olarak gören bu sistem tarafından. Evet, biz suç duyurusunda bulunacağız ama bunun sonuna kadar takipçisi olacağız. Bu iceberg'in görülen bölümü. 2002'den bu yana sağlığı parasallaştıran, özel hastane sistemini getiren, bugün yeni doğan yoğun bakım sayısını özel hastanelere peşkeş çeken Sağlık Bakanı direkt suçludur. Tek bir cümle söylüyorum. Bu ölen çocukların annelerinin gözyaşlarında boğulun, gözyaşlarında boğulun.